Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar uzun zamandır beklediğim bir oyuncağın açılımını yapıyoruz. Ve tabii ki de bu oyuncak bir fidget ve ismi de Pop Tubes. Artık Pop Tubes'lar yeni trend arkadaşlar ve çok mutluyum, Türkiye'de bulabildim. YouTube'dan hep yabancıların videolarını görüyordum ve izliyordum ama şu an Türkiye'ye geldiğine çok sevindim. Ve bu oyuncakları Ümit Toys'tan buldum ve Ümit Toys arkadaşlar bu oyuncakları Türkiye'de tek üreten firma. Ben de hemen görür görmez her renginden sipariş ettim ve şimdi onları sizinle birlikte açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bu harika fidgetlerin açılımını yapmadan önce size birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Bunları aldığım için gerçekten çok mutluyum çünkü çok acayip bir şekilde stres atıyorsunuz ve sesleri de çok güzel. Birazdan sesine de güzelce bakacağız. Gerçekten çok güzel fidget arkadaşlar. 7'den 70'e herkes oynayabilir. Zaten bunları açtıktan sonra annem babam muhtemelen onlar da oynayacaklar. Bu zamana kadar hepimiz popitlerle oynuyorduk ama artık yeni trend pop tubes'larla oynayınca popit oynamaktan daha mutlu olacaksınız. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen bunların açılımına geçiyoruz arkadaşlar. İlk başta morla başlamak istiyorum. Aslında hepsini açacağım ve hepsini de güzel bir şekilde deneyeceğiz. Şimdi o harika sesi duymak için pembe olanıyla başlıyorum. İnanılmaz bir sesleri var arkadaşlar ve ben de gerçekten seslerine bayıldım. Şimdi kapatıyoruz. Bakalım kapanışı nasılmış. Bunun da sesini duydunuz. Gerçekten bunun da sesi çok keyif vericiydi. Hadi o zaman öbürleriyle devam edelim. Gerçekten renkleri de çok canlı arkadaşlar. Fosforlu renkleri var gerçekten. Mesela şu sarıya özellikle bayıldım. Ve şimdi iki tanesinin sesini deniyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Gerçekten sesleri çok güzel ve istediğiniz gibi şekilde verebiliyorsunuz. Mesela şöyle bükebiliyorsunuz, dalgalı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bir saniye size bunu göstermek istiyorum. Bakın çok güzel oldu. Hatta bunu böyle birleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bileklik gibi de oluyor. Mesela böyle arkadaşlar rengarenk. Bu şekilde de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hatta pembe renkle de yapalım. Bu şekilde de döndürebilirsiniz.
Bakın ikisi de birbiriyle böyle birleşti. Bu şekilde hepsini birbirine takıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde açmayı deneyeceğim. Benim için zor olacak ama en fazla bu kadar açabildim ve gerçekten bayağı büyük oluyor. Hatta bununla hollop bile yapabilirsiniz. Sadece bu şekilde birbirine takmak yeterli oluyor. Ve kolye gibi oldu. Bayağı büyük ama. Hatta bunlarla harfler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela ben bir tane yapayım. Bakın S harfi yaptım. Bana göre düz ama size göre de şu şekilde oluyor. Evet. Arkadaşlar hayal edebileceğiniz her şeyi yapabilirsiniz ama ben şu sese gerçekten çok bayıldım. O yüzden tekrardan açmak istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten çok güzel. Hatta iki tane daha açalım. Şu ikisini de açalım. Bunu böyle en son birleştirmiştim. <laughs> Büyük olduğu için açamadım tam olarak ama. Hepsini birleştirince arkadaşlar böyle kocaman bir şey oluyor. Hatta bununla ip bile atlayabilirsiniz. Gerçekten çok büyük oldu. Şimdi PopTube vs Popit yapıyorum arkadaşlar. Seslerini inceleyeceğiz sadece. Şimdi ilk önce Popit'e bakalım. Bu benim en çok ses çıkaran Popit'im bu arada. Bir de bir tane PopTube'la deneyelim. Tabii ki de PopTube'un sesi bana göre daha güzel ama yorumu size kalmış arkadaşlar. Bu PopTube'larla çok güzel ASMR videosu da çekilebilir arkadaşlar. Böyle dilediğiniz gibi şekiller yapabilirsiniz. Ben en çok bu şekli yapmayı seviyorum bu arada. Çok güzel görünüyor. Şunların rengine bakar mısınız? Ne kadar güzel arkadaşlar. Eminim siz de almak istiyorsunuzdur. Almak isteyenler ve ürünü beğenenler için açıklamaya linkini koyuyorum. Böyle masada kapatmak da çok eğlenceli oluyor. Bundan sonraki fidget videolarımda artık bu pop tube'ları kullanacağım arkadaşlar. Siz de alırsanız bunlardan yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben yavaştan kapanışı yapıyorum arkadaşlar. Ürün yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Eğer YouTube yorumlarımı kapatmazsa aşağıya bekliyorum. Benim bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videom ve pop tubes'ları beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.